Evet gençler, tekrar merhaba. Yine sorumuz aynı kitaptan. haesemath Analysis and Approaches H iki. Bu sefer e, konunun sonundaki review setlerden bir soru dört A beş. dört A'da. Evet. <clears throat> Karmaşık sayımızı vermiş. Express it in the form of diyor. X artı i'ye. Yani diyor ki bu arkadaşımı diyor şöyle yaz işte beş bölü iki eksi sekiz bölü on bir i. Eğer cevap buysa böyle yaz diyor yani. Sadeleştir diyor. Simplify diyor. Hmm. Evet. Şimdi peki neden tam sayı diyor? Tam sayı neden diyor? Ona sonra bakalım çözdükten sonra. Yani tam sayı çıkmıyorsa tam sayı çıkmıyorsa zorla nasıl tam sayı yapacağım? Neyse, evet. Şimdi bakalım gençler, ne yapalım mesela burada? Ne yapalım? İlk başta şunu bir rasyonalize edelim değil mi? iki artı i ile çarpalım eşleniği iler tarafı. İçeride çalışıyorum. Ne yaptı? on artı beş i yaptı. Aşağısı da dört, ikinin karesi artı birin karesi beş yaptı. Eşleniğiyle çarptım çünkü. Eşleniği hatırlatalım. A eksi B'yi çarpı A artı I B neydi arkadaşlar? A kare artı B kareydi. Çünkü eksi I kare B eşittir B kareydi değil mi? Yani eksi eksi B kare B kare yapıyordu. Evet. Bunu da hatırladık. Eksi üç eksi iki i'nin kübünde çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi yukarısı on artı beş i. Şurada tabi güzel bir şey geldi. Sadeleştirelim hemen. Ne olur sadeleşirse iki artı i olur. Eksi üç eksi iki i'nin kübü. O da eşittir. Buradan devam edeyim. Bakın burada eksi bir geldi. Reel sayıları ilk önce değil mi? Aynı terimler. Eksi i'nin üçüncü kuvvetine çalışıyoruz. Yani burada da aslında şunu yapabilirsiniz. Yani kolaylık açısından eksi parantezini alırsınız. Tek kuvvet olduğu için de bir artı i ile ilgilenirsiniz. Daha sonra da eksiyi yedirirsiniz arkadaşlar. Evet. O zaman şöyle yapalım. Bunu da dur be yavrum. Evet, şey versin. Evet. bir artı i çarpı bir artı i yapalım. bir artı i çarpı bir artı i yapalım ilk önce. Yani mecbur yazdık artık. İlk önce bunu yapalım. Ee, bir, ikisinin çarpımı iki katı iki, sonra eksi bir gelecek biliyorsunuz. İkincinin karesi i kare eksi birdir. Çarpı yanında arkadaşı bir artı i eşittir. Bakın bunlar gitti. Şimdi ikiyi dağıtıyorum. iki i çarpı bir ne yapar? iki i yapar. iki i çarpı i ne yapar? iki i kare yapar. Yani eksi iki.
Bulmuş oldum. Yani o formda yazmış oldum. Fakat z eşittir x artı y formunda yaz diyorsa e peki evet. Sayfam bitti. Neyse. Ben de tam o formda yazayım arkadaşlar. Eksi iki. Çünkü reel kısmımız eksi iki. Artı iki şeklinde de yazdığımızda sorumuzu çözmüş oluyoruz.